Herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Yarınki İstanbul yarışlarının tahminlerini vereceğim size. Umarım iyi bir neticeyle çıkarız. Yarın İstanbul'da hava yağışlı görünüyor. Pistler ağır olabilir, ağır çimde koşulabilir, sentetiğe alınabilir. Ben şimdilik ağır çim, yani böyle 4.4 ağırlığındaki çime göre veya 4.5 ağırlığındaki çime göre düşünüyorum. Ağır çimde koşacakmış gibi düşünüyorum. Eğer fikirlerimde bir değişiklik olursa yarışlar başlamadan 1,5-2 saat önce mesaj bölümüne, yorum bölümüne yorum yazacağım arkadaşlar. Oradan değişiklik olursa kontrol edersiniz. Hemen birinci koşudan başlıyorum. 7 numaralı Queen of Darkness'ın uzun mesafede kazandığı güzel bir yarış var. İdmanda fena görünmüyordu. İyi koşar. 1 numaralı Fearless Lady ilk rakibi ve 2 numaralı Sea of Wonders'da 3. atım. 7-1-2 şeklinde değerlendiriyorum burayı. İkinci koşu şart 1. 3 yaşına gelmiş bu atların ilk defa koşacaklar. Zor bir yarış gibi görünüyor ama 9 numara Scarlet Sea fena görünmüyor. Ankara'dan hazırlanmış gelmiş bu at. İyi koşabilir. 6 numara Spring Attack yine bir diğer şanslı bir at. 3 numara Görkem Star ters bir netice alabilir. Dikkat edin, 1 numara Bon, 11 numaralı Shu Siney ve 5 numaralı King Bakırtaş diyorum. Zor bir yarış olabilir. Ters bir at gelebilir. Bu koşuda tuttuğunuz at varsa yazın arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi ilk kez koşacaklar. Kapalı kutu diyebiliriz. Hatta bu 2 numara Empera Doro da iyi bir netice alabilir. Onu da ekliyorum. Ali Can İnci ile. Üçüncü koşuya geldiğimizde aslında 2 numara Yengeç yani pırıl pırıl görünüyor. Çok formda görünüyor. Fiziği falan da çok iyi. İdmanda da çok iyi görünüyor. Fakat kafama şey takıldı. Yani son yarışta 2 boy startta kalmış. Şimdi dış start istemişler. Yine startta kalır mı? 4 boy 5 boy artar mı kalma şeyi, 2 boy kalmıştı geçenlerde. Hani çok kalırsa burada hatayı affetmeyecek 2 tane at var. Bir tanesi 4 numaralı Efes'li Halil. Diğeri de 5 numaralı Faranelli. Dolayısıyla yani normal şartlarda Yengeç kazanır gibi görünüyor ama dediğim gibi startta kalabilir. Bazen atlar huy yapıyor. Ben 2-4-5 yazıp burayı rahat geçme taraftarıyım. Dördüncü koşuya geldiğimizde son yarışında biraz baskı gören ve biraz beklenenden yüksek tempoda yarışı götürdüğü için sonlarda direnemeyen ama çok yakın ara kaybeden 3 numara Artsman'ın şöyle bir baktığımızda önde onu fazla rahatsız edecek herhangi bir at ve görünmediği için istediği tempoyu bu kez kuracaktır. Ve kurduğu tempoyla da sonlarda direnip bu yarışı kazanacaktır. Ben 3 numara Artsman'ı sizlere banko olarak öneriyorum.
Günün 5. koşu yine bir diğer şartlı bir yarış. Açıkçası burada riske girmek istiyorum. Her iki altılı için de iki atla geçmeye çalışacağım. Bunlar da iki tane erkek at seçtim. Bir tanesi 5 numaralı Madman. İdmanlarında çok çok iyi görünüyor ve diğeri de 7 numaralı San Remo. Bu iki atı diğer rakiplerinden biraz daha ön planda gördüğüm için 5-7 geçip riski burada alacağım arkadaşlar. Çünkü buraya çok at yazarsak kupon çok tutuyor. O yüzden kuponu ufaltma adına 5-7 geçeceğim burayı. Ama bu iki at da açıkçası beklediğimiz yarışları yaparlarsa yeterli gibi görünüyor yani. Bir sonraki koşuya geldiğimizde kesinlikle zor bir yarış. Hepsi yazacağım ama kısa geçmek isteyen arkadaşlara sıralama vereceğim. 5 numaralı abone ilk şanslı atım. Göz koruyucu taktıktan sonra sanki İdman'da gayet iyi görünüyordu. İdman'da iyi, çok çok iyi görünüyordu. İyi koşabilir. Startı da 1. Hemen önlere konumlanıp iyi bir yarış yapabilir. Bir numara Dağ Avcısı Urfa'dan geliyor. Fena değil yarışları. O da güzel yarışlar yapmış. 2 numaralı Karakaplı, 8 numaralı Buz Kralı, 3 numaralı Uğur Perisi, 4 numaralı Kudretim, 6 numaralı Gürdal Bey ve 11 numaralı Karadeniz'im şeklinde sıra versem de hepsi yazmanızı tavsiye ediyorum. Yani kısa geçmek isteyenler için 5, 1, 2, 8, 3, 4, 6 biraz daha önde. Ama hepsi yazarsanız kafamız rahat olsun. Değişik bir yarış olabilir. Günün 7. koşusuna geldiğimizde yani 2 numaralı Burgaz maşallah diyorum. Uzunu yapıyor. Ağır sahada Ankara'da kazandığı bir yarış var. Tendure'yi kazandı bu at. Hem de pek de fazla zorlanmadı. Ben Ahmet Çelik'in büyük bir hata yapmadığı sürece bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Açıkçası dediğim gibi 2 numaralı Burgaz gerçek gücünü yarın zaten şu ana kadar gösterdi. İlk ikiden düşmedi. Yarın da bence uygun bir grup bulmuş. Bu grubu geçmesini bekliyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum 2 numara Burgaz'ı. Günün 8. koşusuna geldiğimizde burada Ritim Divine'ın büyük bir favori çıkma olasılığı yüksek. 308 gün arası var. Ama ben 5 numara Zabun'un son yarışını çok beğendim. Yani 2000 metre mesafeye bile çok çok iyi koştu. Aralarda kalmasına rağmen iyi mücadele etti. Ben yarın ağır sahada kazandığı çimde kazandığı bir yarış var. Ben yarın Ahmet Çelik'le bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Çok iyi koşması lazım 5 numara Zabun'un. Ama 1 numara Ritim Divine tabii ki grup 1 yarışlar kazanmış kaliteli bir at. Onu da bir çırpıda silip atamıyoruz. Onu da yazmamız lazım 308 gün arasına rağmen. Bir de eğer önde gidişat anlamında yalnız kalırsa 2 numara Arda Şah da tehlikeli bir yarış gördü. Biliyorsunuz geçen sene bu at Alihan'ı da geçmişti. Etkili olabilir. Ama önce 5 diyorum Zabun. Daha sonra 1 ve 2 arkadaşlar.
Günün 9. koşusu bir diğer şartlı bir yarış, bölünen yarışın bir diğer ayağı. 5 numaralı Pancho Villa, iyi gördüm bu atı. 2 numara El Grande, 3 numaralı Keeper of Time, 7 numaralı Shine On Me, 8 numaralı Dayspring ve 11 numaralı Lucchezia diyorum. Zor bir yarış. İmkanı olanlar tuttuğu atları eklesinler. 5, 2, 3, 7, 8, 11. Günün son koşusu 10. koşusuna geldiğimizde yine denk atların bir arada olduğu zor bir yarış. 8 numaralı Kral Ömer'in son yarışı çok iyiydi. Aynı yarışı yapabilir. 3 numara Ciğerdelen yani bir türlü kazanamıyor ama hep iyi görünüyor. Pırıl pırıl görünüyor. Son yarışta biraz böyle kapanır gibi olmuş. Ayhan Kurşun ısrar ediyor. Bu kez etkili bir yarış yapabilir, kazanabilir. Dikkat edin. 61 kilosuna rağmen. 9 numara Cesur Mirza. Ekürüsü Cahit Ağa da çok formda. Bu Cesur Mirza sentetikte kazandığı yarışlar var. Cahit Ağa'nın da nasıl koşacağı meçhul. Bu ekürleri mutlaka yazalım diyorum. 6 numara Güldür Güldür kıpırdadı. Tolga Yıldız da ters bir yarış yapabilir ve 7 numara Salvo bir türlü o da kazanamıyor ama yarın grup uygun iyi bir yarış yapabilir. 8, 3, 9, 6, 7. Sizlere naçizane tavsiyem, yani çok at verdiğimiz yerlere kendi tuttuğunuz atlar varsa mutlaka ekleyin arkadaşlar. Kuponlarınız eğer çok büyük gelirse riske girin. 5 numaralı Zabon'u da tek atın arkadaşlar. Paraya gidin. Yarın pistin ağır olma ihtimali yüksek diye tahmin ediyorum. Ama eğer sentetiğe alınırsa veya bir değişiklik olursa yorum bölümüne yazacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Herhangi bir değişiklik olursa. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenir ve yorum yazarsanız seviniriz. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93. Sevgiler, saygılar, bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.